Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz şu güzelliklerle açtığım videomu harika gözüktü bence. Çok da güzel. Açınca o kadar sevindim ki arkadaşlar, şu rengin güzelliğine bakar mısınız? Evet, bugün balkonuma aldım çiçeklerimi, menekşelerimi. Sadece hemen biraz video çekip bir de Instagram hesabıma reels video çekip hemen tekrar eski yerine koyacağım arkadaşlar. O kadar güzel çiçek açtı ki daha hala da üzerine tomurcukları var. Evet, şurada şu beyaz kızımızı da göstereyim. Hepsini teker teker göstereceğim. Bu arada yeni yeni açıyor menekşeler. Tam da mevsimi geldi artık. Evet, şu güzelliğe bakar mısınız? Benim tatlı prenseslerim resmen konuşuyorlar. Evet, bugün balkona aldım video çekeyim diye aslında. Rafımda da aslında çekebilirdim ama raf arka taraftan güneş geldiği için, ışık yoğun geldiği için karanlık düşüyor. Salondaki balkonuma, salondaki masamın üzerine taşımam gerekiyordu. Oraya da dedim taşımayayım. En azından şöyle açık havaya çıkartayım. Aslında menekşeler açık hava ortam bitkisi değil aslında. Yani bunlar iç mekan bitkisi arkadaşlar ama şöyle videodan sonra hemen tekrar ben içeriye alacağım onları. Evet, bu da eski türden. Kuzenimin hediyesiydi bu geçen yıl arkadaşlar. Kuruttum zannettim ama çok şükür kurumamış. Evet. Bu da Akile takipçimin hediyesi. Buradan öpüyorum canım seni. Evet, gördüğünüz gibi şurada beyaz menekşem var. Daha önce iki sefer çiçeğini açtı. Kış aylarında da açtı arkadaşlar ama çiçek mevsimini bitirdi. Biraz dinlendi. Tekrardan çiçeklerini açıyor. Tekrardan yani tomurcuk vermiş dip kısımlarından az önce gördüm. Evet, şurada geçen yıl ben çiçekçiden almıştım bunu. Çiçek formu çok hoşuma gitmişti. Dip kısımlarında hala tomurcukları var ama minnacık tomurcukları. Şimdiki bir tane çiçeğimiz böyle bir iki açmışken videonun içine onu da katayım istedim. Evet, rokoka cinsimiz. Benim geçen yıl bayağı büyüktü arkadaşlar. Üretmiştim de, çoğaltmıştım da, yan dallardan da çoğaltmıştım. Yapraklardan da çoğaltmıştım ama yaz sıcaklarına dayanamadı. O da ben evde olmadığımdan da oldu birazcık. Yaz aylarında Afyonkarahisar'dayım. O yüzden yaz tatilinde orada olduğum için çiçeklerimi bayağı bir menekşelerim üzülüyor. Bayağı da bir kaybım oluyor aslında. Osmaniye sıcak arkadaşlar. Sıcağı neme zaten dayanıksız bir bitki olduğu için. Evet, bu kızımız da açıyor. Rengi pembe. Şimdilik rengini gösterdi. Ve harika. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Şu güzelliğe bakar mısınız?
Yaprağıyla resmen uyum sağlamış benim prensesim, böyle minnacık haliyle de açmış. Tabii bu bu kadar küçük değildi arkadaşlar. Dış yapraklarını ben daha önce aldım. Tomurcuklamaya teşvik olsun diye. O da dış yapraklarını alınca gücünü tamamen tomurcuklamaya verdi. Ve tomurcukla da açtı prensesimiz. Evet, menekşeleriniz eğer açmakta zorlanıyorsa, açmıyorsa, yaprak formu çok fazlaysa birazcık yaprağını azaltın arkadaşlar. Benim şuradaki prenses gibi artık saksısını tutamaz oldum. Şöyle göstereyim. Artık saksısını tutamaz oldum. Gördüğünüz küçük menekşe, küçük bir saksıda. Bunun yaprağının aslında azaltılması gerekiyor ama baktım tomurcukları var, kıyamadım da. Aslında aralardan, yapraklardan alırsak daha güzel çiçek açar ve daha güzel de tomurcuklar verir. Menekşeleriniz eğer açmıyorsa, biraz size sıkıntı yaratıyorsa açmakta. Bakar mısınız şu güzelliğe? Hemen yaprak formunu birazcık azaltın arkadaşlar. O da tomurcuklamaya teşvik edecektir menekşelerinizi. Ve bunlara nasıl bakıyorum, nasıl ediyorum hepsini zaten ben daha önce videolarımda da paylaştım. Menekşeleriniz sıcağa dayanmaz, neme dayanmaz. Artık bundan sonra Osmaniye'nin de hava şartları bayağı sıcak olmaya başladı. Şuraya gölge gelmişken bir de öğleden sonra bizim rüzgarımız olur. O rüzgarda başlamadan dedim ben şu videoyu hemen çekeyim. Balkonumu yıkadım arkadaşlar. Çiçeklerimi suladım. Diğer çiçeklerimi de göstereyim şöyle. Evet. Şurada bodrum papatyamız vardı. Bu prenses de çok su ihtiyacı olmuş gördüm. Çok susuyor. Toprağımız bizim hepsi arkadaşlar. Balkon çiçeklerinin toprakları orman toprağı ve bahçe toprağı karıştırılmış şekilde dikildi. O yüzden böyle bu kadar güzel açıyor. Şöyle bu frezyanın tadını da çıkarmak istedim. En azından bir iftar yemeği yiyelim kızımla dedim. Gündüz çay kahve molamız olmuyor Ramazan dolayısıyla. O yüzden hem akşam çayımızı da burada içebiliriz. Artık Osmaniye hava şartları çok güzel oldu. İftarımızı da burada yapabiliriz kızımla. İnşallah akşamları biraz serin oluyor. Serin olmazsa. Evet, gördüğünüz gibi menekşeler böyle arkadaşlar. Toprağını ben hazır kaliteli topraktan alıyorum menekşelere. Eskiden çam toprağına dikiyordum arkadaşlar. Hazır toprak kesinlikle almıyordum ama çok da güzel oluyordu böyle menekşelerim. Gördüğünüz gibi hem saksıları çok büyüktü hem de kendileri çok güzel oluyordu. Bu özel türler birazcık hanımefendiler nazik. Bir de şunu söyleyeyim. Eğer çiçeğinizin, menekşenizin daha çabuk açmasını istiyorsanız küçük kaplara dikin arkadaşlar. Şöyle ben hemen göstereyim. Böyle minik bardaklara da ya da böyle minik saksılara da dikebilirsiniz. Sonra biraz büyüdükten sonra şöyle milkshake bardakları alıyorum ben.
Bu milkshake bardaklarına dikiyorum. Evet, gördüğünüz gibi harika da oluyorlar arkadaşlar. Şöyle bir menekşe istiyordum. Aslında buradaki istediğim hepsi de var. Çok şükür Rabbime. Rabbim gönlüme göre verdi. Hem yaprak formları farklı hem çiçekleri. Şu güzelliğe bakar mısınız? Kıvır kıvır. Rabbim ne güzellikler yaratmış. Rabbim seni ne kadar güzel yaratmış. Hepsinin ayrı bir güzelliği var. Hepsi harika. Evet, ben bunları arkadaşlar NPK 20-20-20 yani 3-20 kullanıyorum arkadaşlar. Yeni başladım. Çok da güzel. Hem çiçek formları hem yaprak formları. Menekşelerinizin daha güzel olmasını istiyorsanız o gübreden de kullanabilirsiniz. Suların içerisine, su kaplarının içerisine biraz koyarsınız. Eridikten sonra böyle çiçeklerinizi kullanırsanız harika oluyor. Evet, ben böyle açık havada geldim ama bu menekşelerim dediğim gibi açık havada olmaz arkadaşlar. Ben bunları tekrardan içeriye almam gerekiyor. Şöyle şu manzaraya bakar mısınız? Şöyle. Aslında kapak resmi yapabilirim böyle. Çok güzel. Prenseslerim. Yani şu manzara kaçmaz dedim. Ve şöyle hemen bir resmini de aldım. Evet. Burada hemen bu prensesimiz de yarı gölgede durması gerektiği için bu da burada yarı gölgede duruyor. Özel tür sardunya. Evet, frezyalar misler gibi balkonumu kokusunu hala veriyor. Ve çok da güzel. Balkon çiçeklerimi zaten sık sık paylaştım. Sardunya bakımlarını anlattım. Kalanşo bakımları, frezya bakımları, sakız sardunya bakımları, arkadaşlar leş kaktüsü şöyle balkonumda var. İnşallah çiçek mevsimi de gelince onları da gösteririm. Daha önceki videolarımda var aslında. Dikenler tacım var. Şöyle minik minik iki tane balkonumda. Ve arkadaşlar öğleden sonra malum rüzgarımız başlıyor. Ben bunları içeriye almam gerekiyor. Şöyle bakımlarını da kısaca anlattım daha önceki videolarımda. Ama siz kaliteli toprak alın. Bol açması için yaprak formunu birazcık olsun üzerinden azaltın.
Ve küçük kaplara dikin arkadaşlar. Küçük minik kahve çay bardakları olur. Onlara dikebilirsiniz. Şeffaf olur. Sonra biraz büyüdükten sonra böyle minşek bardaklarına da dikebilirsiniz. Harika oldu. Gördüğünüz gibi benim şu menekşem böyle çok güzel. Elim görükmüyor neredeyse. Güzel, çok güzel yaprak formu oldu. Ve böyle menekşelerimiz de böyle şöyle minik minik de olsa açıyor. Sizi mutlu ediyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Şöyle. Canım benim ya. Çok tatlı. Sulamasını toprağın nemi kurumadan sulamayın arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Toprakta kaliteli toprak olacak. Perde arkasından güneş alması gerekiyor menekşelerimizin. Ve açık ortam, yani dış mekan bitkisi değil. Kesinlikle yanlış anlamayın. Ben buraya balkona çıkardım diye sadece video sırasında salonuma taşımaktansa, salonumun masasının üzerine taşımaktansa burayı taşımayı tercih ettim. Burada hemen şimdi videodan sonra kapatıp çiçeklerimi, menekşelerimi tekrar yerine götüreceğim. Ve hemen acele de edeceğim arkadaşlar. Çünkü bunlar dışarıya alışık olmadıkları için birazcık rüzgardan etkilenirler. Güneş yok ama rüzgar hafif esmeye başladı. Gördüğünüz gibi çiçeklerden de zaten belli oluyor. Bu arada Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Orada çok güzel müzik eşliğinde eğlenceli sayfamız var arkadaşlar. Oradan da takip edebilirsiniz. Gelirseniz sevinirim. Ve like'larımızı unutmuyoruz arkadaşlar. Like'larımız, yorumlarımız, yorumlarınıza mutlaka dönerim. Ve zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Evet arkadaşlar, hep çiçekli kalın. En güzel terapi çiçek terapisi diyelim. Ve sağlıkla, sıhhatle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Şöyle balkonumla beraber şu güzelliği göstereyim size. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.